Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mantar kurabiye yapıyoruz. Hemen malzemelerimizi saymaya başlıyorum. bir paket margarin, iki adet yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, iki paket mısır nişastası, bir paket hamur kabartma tozu, bir paket vanilya, aldığı kadar un, üzeri içinde kakaoya ihtiyacımız var. Bu arada arkadaşlar şurada sodayı neden koydun diyebilirsiniz. Şeklini böyle vereceğiz arkadaşlar. Ben şimdi birazdan bu sodanın içini boşaltacağım. Şöyle sodamızın boş hali bize lazım. Çünkü kakaoya batıracağız ve bu güzel mantar kurabiyemize şeklini vereceğiz. O zaman hemen yapmaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben yoğurma kabımı aldım ve geldim. Öncelikle yumurta, pudra şekeri ve margarini koyup güzel bir şekilde çırpıyoruz. Onun için hemen pudra şekerini koyuyorum. Sonrasında iki adet yumurta, onları da koyalım. Ve arkadaşlar bir paket margarin, şöyle sizlere göstereyim. Onu da şöyle hepsini alıp koyuyoruz. Arkadaşlar bu arada bu tarifte sıvı yağ yok. Onu da sizlere belirteyim. Bir paket margarin var, yani sana yağ, işte margarinimiz var. Bu arada tereyağıyla da yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel olur arkadaşlar. Şöyle hepsini koyuyoruz bütün paketimizin. Tamamdır arkadaşlar. Ben bütün paketi koydum. Şimdi güzel bir şekilde çırpıyoruz. Arkadaşlar ben şimdi çırpıcımı aldım ve geldim. Bu aşamada hemen yoğurmaya başlamıyorum. Şöyle güzelce çırpacağız. Bu arada margarini çıkartmayı da unutmuşum arkadaşlar. O yüzden böyle tam erimedi ama zaten margarin yumuşak bir şey olduğu için çabuk erir zaten elimin ısısıyla da birlikte. Şimdi öncelikle bu üçlüyü güzelce karıştırıyorum. Sonrasında diğer malzemelerini koyacağım. O malzemelerde arkadaşlar nişasta, kabartma tozu ve vanilya olacak. En sonunda un koyacağım. Şöyle güzelce çırpıyorum. Evet arkadaşlar, ben üç malzememizi şöyle güzelce karıştırdım. Bu arada içinde neler vardı? Pudra şekerimiz var, yumurtamız ve bir paket sana yağımız, yani margarinimiz vardı. Şimdi arkadaşlar şöyle nişastayı koyacağım. Nişasta söylediğim gibi iki paket mısır nişastamız var. Sonrasında vanilyasını ve kabartma tozunu da ekleyeceğim ve artık yoğurmaya geçeceğim arkadaşlar. Şöyle açtık. Koyuyoruz bütün paketi. Bu arada arkadaşlar size şöyle paketin gramını da söyleyeyim. yüz elli grammış arkadaşlar benim kullandığım. Yani üç yüz gram mısır nişastası ile yapıyorum tarifimi. Çünkü bunlar da önemli. Her pakette aynı miktarda olmuyor maalesef. Şöyle açtık ve tekrardan koyuyorum arkadaşlar. Bütün nişastayı koydum arkadaşlar. Yani daha doğrusu iki paket nişastasını koydum. Şimdi vanilyasını ve e, kabartma tozunu ekliyorum. Şöyle vanilyasını ekledim. Sizler de görün. Sonrasında da kabartma tozunu ekliyorum arkadaşlar.
Ve artık yoğurmaya başlıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şöyle yoğurdum, nişastasını ekledikten sonra da şimdi artık sıra geldi un arkadaşlar. Unu şöyle öncelikle ölçülü yapıyorum. Şu şekilde bir su bardağını koydum arkadaşlar ve hemen yoğurmaya başlıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir su bardağı un yeterli gelmedi. O yüzden ben şöyle bir su bardağı un daha ekliyorum. Yani bu iki su bardağı un olmuş oluyor. Şimdi tekrardan yoğurmaya başlıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki su bardağı da yeterli gelmedi. O yüzden ben şöyle yarım su bardağı daha un ekliyorum. Şöyle biraz kontrollü kontrollü ekleyelim. Şimdi bu kadarını ekledim arkadaşlar. Şöyle bakın şu kadarı kaldı. Şimdi tekrardan yoğurmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, ben güzelce kurabiye hamurumu yoğurdum. Şöyle kabımı da değiştirdim. Şöyle tatlı tatlı güzel dursun istedim. Bakın şunun tatlılığına çok da güzel durdu bence. Şimdi artık arkadaşlar kurabiyemize şekil verme aşamasına başlıyoruz. Hemen ben size bu aşamayı da gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar ceviz büyüklüğünde hamur alıyorsunuz. Sonrasında şu şekilde şöyle yuvarlıyorsunuz. Bakın şöyle arkadaşlar. Bu aşamada çok fazla sakın bastırmayın. Çünkü sonrasında başka bir işlem yapacağız. Şöyle arkadaşlar bakın şu şekilde yapıyorsunuz ve hemen fırın tepsisine koyuyorsunuz. Şöyle tekrardan gösterelim. Ceviz büyüklüğünde hamur aldık. Şu şekilde. Bu arada hamur da gerçekten enfes oldu arkadaşlar. Vallahi kıvamı çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar şu şekilde yuvarlıyoruz. Asla bastırmıyoruz. Şöyle biraz yüksek kalması gerekiyor. Çünkü sonrasında zaten soda şişesiyle bastıracağız kakaoyu buladıktan sonra arkadaşlar. Bakın şu şekilde. O zaman arkadaşlar ben şöyle bütün fırın tepsimi bu güzel kurabiyelerle doldurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben kurabiyelerime şöyle şeklini verdim. Daha doğrusu kurabiyelerimi yuvarladım. Artık bu güzel mantar şeklini vermeye başlayabiliriz. Arkadaşlar şimdi bu güzel mantar kurabiyemize artık şeklini veriyoruz söylediğim gibi. Onun için şöyle kurabiye hamurumuzdan, daha doğrusu şöyle tatlış kurabiyemizi alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Sonrasında şöyle şuraya koyalım. Bu arada ben arkadaşlar şöyle tepsinin üzerinde yapmayı sevmiyorum. Nedenini de size hemen söyleyeyim. Çünkü kakao çok çabuk bulaşan bir şey ve görüntüsünü, tatlılığını bozmak istemiyorum. O yüzden ayrı bir tabakta yapıp sonrasında tepsime dizeceğim. Şimdi arkadaşlar soda şişemizin şöyle kapağını alıyoruz. Ve şu şekilde bakın şöyle size daha yakından göstereyim. Şöyle arkadaşlar kakaoyu buluyoruz. Bakın görüyor musunuz? Şu şekilde buladık. Şöyle her yerini buluyorum arkadaşlar. Şöyle biraz daha bulayalım. Sonrasında ise şöyle kurabiyemizin ortasına arkadaşlar bastırıyorum.
Ve mantar kurabiyemiz böylelikle hazır oluyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi sizlere birkaç tane daha hemen gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar kurabiyemizi aldık. Şurada soda şişemiz var. Şişemizi şu şekilde kakaomuza batırdık. Şöyle batırıyoruz. Sonrasında ise hemen şu şekilde kurabiyemize bastırıyoruz ve tatlı mı tatlı mantar kurabiyemiz hazır oluyor. O zaman arkadaşlar ben hemen hızlı hızlı yapayım. Bu güzel tepsimi bu güzel mantar kurabiyelerle doldurup hemen geliyorum. Ve mantar kurabiyelerimize şeklini verdim arkadaşlar. Bakar mısınız? Hepsi birbirinden güzel oldu. Çok da tatlı oldu. Şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımıza alıyoruz ve on beş dakika pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu güzel mantar kurabiyelerimiz fırından çıktı. Söylediğim gibi arkadaşlar yüz seksen derecelik fırında on beş dakikada piştiler. Ama tabii ki de fırınımızın sıcak olması gerekiyor. Bakar mısınız arkadaşlar şu güzelliğe ya? O kadar güzel oldular ki bakın rengi tam anlamıyla bu şekilde olacak arkadaşlar. Bakın şöyle hala daha açık beyaz, böyle biraz pudramsı gibi duruyor. O zaman bu güzel kurabiyelerimiz biraz soğusun, son olarak serviste görüşelim. Evet arkadaşlar, bakın ben mantar kurabiyelerimi şöyle güzelce dizdim ama bir bakar mısınız arkadaşlar şu görüntüye, tadına da baktım, her zamanki gibi efsane olmuş yine. O zaman size şimdi hemen biraz daha detaylı göstereceğim ve sonra da videomu kapatacağım. Evet efendim, Begümce mantar kurabiyelerimiz servise hazır. Bakar mısınız şu güzel görüntüye arkadaşlar? Bir bakın bakın bakın. Şimdi sizlere hemen içini de göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Allah'ım bir bakın ya şu güzelliğe bir bakar mısınız arkadaşlar? Bakın inşallah odaklar kameramız. Şöyle içi de yumuşacık oldu. Çok ama çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın rengi, altının rengi şöyle olacak arkadaşlar. Yani şu şekilde bakın sizlere onu da göstereyim şöyle. Yani altı bu renge geldiği zaman zaten bu güzel kurabiyemiz hazır olmuş demektir. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Tadı da güzel. Şekeri de tam kıvamında olmuş. O zaman arkadaşlar artık videomuzu kapatalım. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.